Kıbrıs Türk Haber'den herkese merhabalar. İskele Pazarı'ndayız bugün. Yerli ve yabancı birçok turist burada alışveriş yapıyor. Bizler de vatandaşlarımıza fiyatları nasıl bulduğunu sorduk. Gelin hep beraber izleyelim.
Türkiye'den geldim. O yüzden maalesef biraz daha pahalı oluyor.
Aa, değil mi? Doğru.
Yerel üretimler güzel ama maalesef şeftalidir şeydir hep bu şehir dışından bunlar.
Fiyatları nasıl buldunuz?
Teşekkür ederim.
Öğrenebilir Güzel mi fiyatlar?
İyidir.
Memnun musunuz fiyatlardan?
Kimisi pahalı, kimisi ucuz. E, kesemize göre alışveriş yaparız.
Çok güzel, çok güzel. Fiyatlar güzeldir. Tam fiyatlar tam uygun. Her şey çok güzel.
Uygun mu?
Taze balık aldım, çok memnunum. Fiyatlar uygun her şey.
Teşekkür ederim.
Teşekkür, ben de teşekkür ettim.
Bayram isim bir şey var mı bayram? Ha?
Ya ne bileyim ben zaten. Zaten ben şimdiye kadar soğan almadım, şimdi alıyorum.
Mutlu musun fiyattan? Uygun mu?
Ne yapalım hayat pahalı kızım artık bir şey diyemezdik ki.
Ya.
Hayat pahalı.